Hava ne biçim? Kapkara, her an yağmur yağabilir. Eve nasıl döneceğim peki? Taksi, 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 taksi.
Affedersiniz. Mira bak nerede acaba?
Mira bak mı? Aslında çok uzakta değil.
Öyle mi?
Buradan düz gidin, sonra sola, sonra ikinci kavşaktan dönün.
Tamam.
Sağdaki üçüncü sokağa girin. Oradan da dümdüz gidince göreceksiniz zaten.
Affedersiniz. Önce sağ, sonra düz. Ne dediğinizi anlamadım.
İkinci kavşaktan dönün, sonra iki sokak sonra sağ. Oradan da üçüncü sokaktan sola, sonra sağdaki üçüncü sokağa gireceksiniz.
Sağ.
Oradan da sonra görürsünüz. Karşınızda.
Çok üzgünüm. Gerçekten tek kelimesini bile anlamadım. Umarım direksiyon başında bayılmam. Burada yeniyim. Ve kaybolmaktan gerçekten çok korkuyorum. Bu arada siz nereye gidiyorsunuz?
Ben mi? Benim aslında şu tarafa gitmem lazım. Ama sonra sağa değil sola döneceğim. Sonra da...
Tamam, şöyle yapalım. Ben sizi gideceğiniz yere kadar götüreyim. Hem de bu şehirde karşıma çıkan hoş bir kızla sohbet etmiş olurum. Lütfen beni bundan mahrum etmeyin. Hem dediğim gibi yabancısıyım buraların. Lütfen hadi buyurun.
Ama ben...
Gideceğiniz yere kadar. Sonra ben de yoluma giderim. Hadi.
Ama sizi tanımıyorum ve...
Hadi ama. Hem ben de sizi tanımıyorum ki. Ancak şu anda konuşuyoruz değil mi? Hem belki sohbet eder ve hatta arkadaş oluruz değil mi? Hadi ama lütfen kırmayın beni, rica ediyorum. Hem benimle gelmezseniz gideceğim yeri zaten bulamam ki. Hem sizi de yağmurda sırılsıklam olma tehlikesi bekliyor. <laughs> Pekala, daha fazla zorlamayacağım. Karar sizindir. Ya benim arkadaşlığım ya da yağmur. Hadi gelin. Kırmayın beni hadi. Hadi buyurun. Affedersiniz. Sanırım binerken yere bir şey düşürdünüz.
Düşürmedim.
Hayır, düşürdünüz. Sesini duydum. Emin olmak için bir bakın isterseniz.
Bir saniye. Hayır, hiçbir şey yok.
Aa, öyle mi? Tamam, o zaman bana öyle gelmiş. Özür dilerim. Hadi buyurun.
Tamam mı?
Biliyor musun? Ne zaman yeni bir elbise alacak olsak evde ilk ben giyerim.
Hı?
Benim üstümde görürler.
<laughs> Öyle mi?
Evet.
En sevdiğin renk ne peki, merak ettim. Dur tahmin edeyim. Sarı.
Ah! <laughs> Evet ama sen nereden bildin?
İnsanların alışkanlıkları, zevkleri, hayalleri hep ilgimi çeker. Böyle şeylere önem veririm çünkü.
Dur, dur dedim. Burada duralım.
Ne oldu? İstemeden ters bir şey söylemedim ya.
Hayır, hayır. Evime geldik, hepsi bu.
Anladım.
Şimdi düz gidip sonra sola sapacaksın. Hatırlarsın öyle değil mi?
Sonuçta her iki yolda zaten buraya çıkıyor.
Anlamadım.
<laughs> Yani tanıştığımıza çok memnun oldum Sunehri. Sohbetimize kaldığı yerden bir sonraki buluşmamızda devam edelim, olur mu?
Gel, istersen birlikte girelim. Seni ailemle tanıştırırım, ne dersin?
Bunu ben de çok isterim. Ama başka zaman olur mu?
Peki.
Tamam. Güle güle.
Hoşça kal.
Su nehri. O
Nerelerdeydin?
O adam seni bırakayım dedi.
O adam kim? Kimdi o?
arabada kim vardı? Ne oldu, anlat çabuk.
Efendim, bunları nereye koyalım?
Hemen telefonu al, anneni ara. Gelip alsın, başının üstüne koysun. Soruya bak. Kör müsün, koskocaman ev işte. İstediğinizi istediğiniz yere koyun. Hiçbir şeyin özel bir yeri falan yok.
Ne oldu anne? Niye sinirlendin yine?
Başımıza bir sürü iş açıldı. Nasıl sinirlen? Hep başkalarının derdini dert ediniyoruz. Bu işi kurmak için ne kadar uğraştık en iyi sen biliyorsun. Ama artık bitti, geçmiş olsun.
Anne endişelenme. İşler artık daha da büyüyecek. Hem eski müşterilerimiz var hem de yenilerini bulacağız.
Vay vay. Şuna bak. İş idaresi uzmanımızdan inciler. Bu Rudra'da bir şey var ama anlamadım. Daha önce ağzını bıçak açmayan şapşal oğlum ondan iş öğrendiği gibi karşıma geçmiş bir de bana işimi nasıl yapacağımı söylüyor.
Dili de artık pabuç kadar büyüklerine çatır çatır dikleniyor, laf yetiştiriyor. Aslında söylenecek çok söz yok. Sonuçta Rudra'nın terbiye verecek bir annesi yoktu. Suç onda da değil.
Evet kardeşim, belki annesi yanında değildi. Ama Rudra hep cesur ve akıllı bir çocuktu. Ailesinin ihtiyaçlarını her zaman karşıladı. Onların hiçbir konuda başlarını yere eğmedi, öyle değil mi? Gelelim şimdiki görevine. Bunun için yine her şeyi yapacaktır. O hem iyi bir evlat hem de iyi bir insan. Evet, ben yaptıklarımdan pişmanım. Ama oğlumla her zaman gurur duyuyorum.
Yenge, gayet açık söyledim. Gelmek isteyen benimle gelebilir. Kimseyi zorlamıyorum. Ama hayır, ben gelemem, İşlerim batar diyorsan o zaman kalk git. Burada daha fazla zaman kaybetme. Terbiye verme konusuna gelince, Sümer büyürken senin dizinin dibinden ayrılmadı. Yaptıklarından en iyisi hiç bahsetmeyelim.
Anne! Anne!
Ne bu telaş, ne oluyor?
Anne, Sunehri nerede kaldı? Hala dönmedi. Arıyorum, telefonunu da açmıyor.
Duydun mu? İşte senin yüzünden, hep senin yüzünden oldu.
Bu kadar yeter. Hem Sunehri nereye gittiğini söyledi mi? Bilgi verdi mi?
Evet, okula gitmiş.
Ben gidip onlara bir bakayım.
Samrat, sen en iyisi yollara bak. Ben şehir için arayacağım. Maitri, sen Sümer'e söyle, o da gidip okuldakilere sorsun.
Tamam.
Paro, sen de onun arkadaşlarını ara.
Tamam.
Ey büyük Allah! Sen neden sürekli sınıyorsun beni?
Sumer benim. Sunehri hala okuldan eve dönmedi.
Yabancı birinin arabasına nasıl bu kadar rahat binersin? Başına kötü bir şey gelse ne yapardık o zaman?
Sunehri canım, hepimiz seni çok merak ettik.
Sunehri, birkaç gün önce neler yaşadığımızı iyi biliyorsun. Hepimizin çok dikkatli davranması gerekiyor. Üstelik...
Kızı laflarınla döve döve öldürmek mi istiyorsun? Herkesin hayatını tehlikeye atan belli. Ama o başını eğmiyor. Kabak benim kızımın başına mı?
Yenge!
Ne yengesi söyle. O daha çocuk. Herkes sokaklarda elinde silahla gezmiyor herhalde. İyi kalpli insanlar da var.
Tanrı bugün kızıma yardım etmesi için güzel yürekli bir adam göndermiş. Hem iyi ile kötünün dersini de lütfen senden almayalım ha? Öldürmeye kalktığın kızla evlendin, unutma. Şimdi kalkmış bize neyin dersini veriyorsun? Gel Sunehri.
Rudra abi, özür dilerim. Ne kadar büyük bir hata yaptığımın farkındayım. Söz veriyorum bir daha böyle bir yanlışa düşmeyeceğim. Yemin ederim.
Önemli değil. Üzülme. Sana bağırdıysam endişelendiğim içindi.
Git hadi.
Şans benden yana. Hedefim tam karşımda. Bir adım sonra abimin intikamını almış olacağım. Ama onu kolay bir ölümle ödüllendirmeyeceğim. Abi, sen bana hayatta iki duyguyu kendimi tamamen adayarak yaşamayı öğretmiştin. Biri aşk, biri de nefret.
Binbaşı, az önce silah sesi duydum galiba.
Ben de duydum. İçeri gir.
Özür dilerim. Yüzbaşı Shantanu Kumar efendim. Bir saniye efendim. Buyurun.
Neden böyle tuhaf bir saatte geldin?
Özür dilerim. Ben yolu bulamadım, kayboldum.
Bu yine de evime hırsız gibi girmeni açıklamıyor.
Hayır efendim. Kapıyı iki kere çaldım ama açan olmadı. Sonra kendiliğinden açılıverdi. Önce ne kadar cesur insanlar diye düşündüm. Ama sonra birden...
Kapı kilitliydi. Biliyorum çünkü kendim kilitledim.
Belki de ben açık bırakmışımdır binbaşı. Yani çöpü dışarı atmaya çıkmıştım da.
Sana içeri gir dememiş miydim? İçeri.
Beyefendi komutan Singh yollamadı mı? Hani buraya bir koruma yollayacaktı ya.
Evet efendim.
Ben odanızı hazırladım.
Teşekkür ederim. Sakıncası yoksa gösterir misiniz? İnanın sabahtan beri bu evi bulmak için çok uğraştım. Çok yoruldum.
Gelin. Gerçekten çok teşekkür ederim. Hep yanması gerek. Sönmesi uğursuzlukmuş. Ailenin huzurunu simgelermiş.
Efendim, biliyorsunuz ben de buraya tamamen aynı amaçla gönderildim.
Hadi.
Gidelim.
Efendim, ben sizin çok büyük bir hayranınızım. Geçen yıl Jodhpur'daki olayda çok başarılı oldunuz. Raporları okumuştum. Vay canına. Armistar'daki operasyonda da mucizeye imza atmışsınız. O da müthiş bir başarı. Siz bir harikasınız. Çalışma arkadaşlarım sizinle birlikte görev yapmak için neler vermez. Şu anda buradayım. Buna inanamıyorum. Hayallerin gerçek olması böyle bir şeymiş. Tamam, belki biraz canınızı sıktım ama. Size söz veriyorum efendim, telafi edeceğim. Çok çalışacağım ve size layık bir asker olacağım.
Dinle. Yeteneklerin umurumda değil. Neleri başarıp başaramayacağını. Ben ailemi senin yardımın olmadan da koruyabilecek biriyim. Yanımda olmana ihtiyacım yok, bunu bil. Birkaç gün içinde görevini yap, sonra da git.
Ranavat.
Abimi sen öldürmüştün öyle değil mi? Ha?
Ne oldu?
Hiçbir şey amirim. İyi geceler. Senin işini öyle hemen bitirmeyeceğim Ranavat. Önce hayatını adım adım karartıp mahvedeceğim. En büyük acıların tohumlarını ekeceğim. Ve sonra karşına geçip nasıl kıvrandığını izleyeceğim. Gözünün önünde en sevdiklerine işkenceler edeceğim. Ağlayacaklar. Yalvaracaklar. Benden af dileyecekler. Ve tabii sen hiçbir şey yapamayacaksın. İşte o zaman göreceksin. Sana çok yakın olan bir insanı kaybetmek nasıl can yakan bir duyguymuş.
दिल की धड़कन।